kenarlarını, bilmem o kaleyi falan. Ee, nereye gidiyoruz dedi arkadan bir isim. Bir akademik ünvanı var, bölgesel bir ünvanı var, hani bürokratik de bir görevi var, yetkili, saygın bir şahsiyet. Dedim ki hani biraz da Yozgatlı damarımız var ya, öğlen ekmeğini yemeye gidiyor dedim. O öğlen ekmeği neymiş falan. Hani biz ekmekle besleniyor. Biz de sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam şey falan. Hep ekmekle beslendiğimiz sabah ekmeği, öğlen ekmeği, akşam ekmeği dedik biz genelde. Bu ne diyor dediler. Sonra bu mu sunacak falan dediler.
Herkesi alıyorsun.
Ya bir tekrar test etmek için diyor.
İbrahim Bey.
Pardon nereye gidiyoruz demiştiniz diyor. Hani beni test ediyor ki akşam rezil olmuyor. Büyükelçiler falan gelecek. E öğlen ekmeğimizi yemeye gidiyormuşum. Ondan sonra da e, verecekler bizi Tuna Nehri'nin kıyısına acık döleleyip gelecek. Organizatör iner misin aşağı diyor. Havada rüzgarlı böyle böyle diyor ya bu bizi rezil eder diye. Öyle bir enstantane de bir yaşadıydık. Güzel de başarılı bir sunumumuz oldu. O gün bugünkü gibi hani kırık ayakla çıkmadık. Evet. Kemal hocamızın
Ödülünü ben alacağım.
ödülünü kıymetli hocama arz edeceğiz. Kemal hocamın arz ediyoruz.
Ben Kemal Hoca değil.
Evet.
Adına.
Bugün şu anda Kemal hocası.
Evet.
Nereden gideceğiz?
Kemal Hoca.
Mahallenin o adamı.
Geliş, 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 geliş.
Sultan Özateş hocam, siz de lütfen.
Çıkalım hala biz beraber çekelim Kemal Hoca.
Kemal Bey de hepinize selam ve sevgilerini sunuyor. Aynı zamanda başkanım da biraz sonra söyleyecek. Ben de bu vakfın yönetim kurulu, ben enstitünün yönetim kurulundayım. Ee, çok özel işbirliklerimiz olacak. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü münasebetiyle.
Merhaba.
İnşallah güzel şeyler yapacağız.
Rıfat onu okusun.
Neyi? Şununla ilgili.
Evet, onu okuyor.
Evet. Evet.
Ee, Kemal Bey İstanbul'da şu an.
Ya, ya güzel insanlar, güzel insanlar. Baştan bir özür diliyorum. Ee, hep böyle güzel insanlar var da. Ya bir arı kurtarmak için, arı kurtarmak için havuza düştüm pazar günü. Şu ayağımı çekemiyorum aslında, ben biraz daha hareketliydim ama. Onun için benim de gözlerim sıkıntılı. Şimdi işbirliği protokolü şu aşamada kıymetli Profesör Doktor Gıyasettin Hocam'ın. Amaç Ankara'nın başkent oluşunun yüzüncü yılında Avrupa'da Ankara Rüzgarı Projesi İşbirliği Protokolü adı.
Avrupa'da olacak bu.
Evet, aynen.
Evet. Taraflar Dünya
Biraz evvel söylediğimiz protokol, yani bundan sonraki ödülün yurt dışında olma ihtimali çok büyük. E, muhtemelen de ülke ismini verelim mi?
Ya şimdi sürpriz olsun.
Vermeyelim peki, sürpriz olsun.
Taraflar Dünya Jurnalistler Birliği, İç Anadolu Birliği, İbn Sina Enstitüsü, Dünya
Enstitüsü.
Evet.
Enstitüsü, Dünya Yaşlanma